Samsun'da akaryakıt istasyonunda silahlı soygun. Olay anı güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Maskeli ve silahlı soyguncu, "Para sizin paranız değil, ihtiyacım vardı" diyerek parayı alıp kaçtı. Samsun'da silahlı ve maskeli soyguncu akaryakıt istasyonu çalışanlarını silahla etkisiz hale getirerek paraları alıp kaçarken soygun anı güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Kimliği belirsiz soyguncu, "Para sizin paranız değil, ihtiyacım vardı" diyerek 4500 lira alıp kayıplara karıştı. Akaryakıt istasyonu çalışanları polise ihbarda bulundu. Polis olay yerinden kaçan silahlı soyguncunun kimlik tespit edip ve yakalamaya çalışıyor. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.